Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kod başlığı olmayan adında bir oyun oynuyoruz. Ee, bu kamera açısı biraz garip ama bu kamera açısına artık alışmanız lazım. Ve bu arada yanımda Aybars var ancak sesini duyamayacaksınız. Aybars'ın dediklerini ben size ne dediğini söyleyeceğim. Aybars'ın arkadaşlar. Arkadaşlar benim mikrofonum oyuncu mikrofonu olmadığı için siz duyamıyorsunuz. Oğlum ses çok fazla, dur. Tamam, ses iyi şu anda. Aybars dur. Bir şey deniyorum, dur bir şey deniyorum. Ee, dur. Sesi ayarlamam lazım. Heh, tamam. Nerede buluşalım söyleyeyim mi? Ben dondurucuyum lan ben. Sen nesin? He arkadaşlar şimdi bu modda dondurucu olduk ve insanları yakalamam gerekiyor. Ben ev çatısındayım. Arkadaşlar bu oyun bu arada gerçekten eğlenceli. E, oyunun ismini başlığa ya da açıklamaya koyarım. Oğlum ben ortada geziyorum. Arkadaşlar hangi binada olduğumuzu soruyor. Ben ortada adamları kovalıyorum. Geliyorum. Mavi binaya gelmeyecekmişiz arkadaşlar. Mavi bina neresi? Aa gördüm. Oraya nasıl çıkacağım lan ben? Tamam. Arkadaşlar çıkmak zor ama deneyeceğiz. Aybars öyle söylüyor. Aa bu tahtalardan geçeceğiz. Çıkamıyorum. Anam düşeceğim. Düşüyorum arkadaşlar. Hayır. Çıkacağım. Çıkacağım çıkacağım. Çıktım. Çıktım çıktım çıktım. Donduracağım. Buraya bu arada gelemezlerdi. Çok zor. Allah. Gel buraya. Gel buraya, donduracağım seni. Nereye gitti lan bu? Göremiyorum. Hayır düştüm. Düştüm. En aşağı düşmemişim. Hayır. En aşağı düştüm. Allah. Nasıl kayılıyordu bu oyunda? Heh, X ile tamam. C ile. C ileydi. Evet evet C ileydi. Arkadaşlar keşke kaçan olsaydık. Çok eğlenceli bu oyunda kaçan olmak. Evet. Eğlenceli. Hı.
Arkadaşlar kaç diye bir mod var. Touch diye. Ee, o modda kaçan olunca aşırı eğlenceli oluyor. Aybars böyle söylüyor. Aybars bu arada bu oyunu benden çok daha iyi biliyor. Ee, bu, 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 bu. Bu arada oyun güncellendi. Yeni mod geldi. Mod ise şu, Aybars söylüyor. Arkadaşlar o modun ismi de bence Juggernaut. Az önce olmuştuk. Aybars söylüyor bu arada. O modda Juggernaut diye birisi oluyor ve e, adamlardan kaçmaya çalışıyor. Diğerleri de kılıçla kovalayıp onu öldürmeye çalışıyor. E, Juggernaut, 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 Juggernaut. Tam, tam bomba. Arkadaşlar bu arada bu yeni modu Aybars söylüyor. Evet. Abi bomba aşırı stresli. Evet. Kan Aybars'ın favori map'i buymuş, öyle söylüyor. Anam! Düştüm. Neredeyiz? Nerede buluşalım kanka? Tamam. Tamam. Aa, bom Bomba değilim. Çok güzel. <laughs> Aybars bombaymış arkadaşlar. Aa, seni gördüm. Seni gördüm. Kaçıyorsun, kovalıyorsun. Ananı arvadını. Yanıma geldi adam. Bomba değilim şu anda. Allah. Ben vallahi şu anda Minecraft'ta Dream nasıl kaçıyorsa ve oynuyorsa ben de öyle kaçıyorum arkadaşlar. Aybars rahmetlik olmuş arkadaşlar. Bombayım! Allah! Ben vallahi kaledeyim. Bombayı verdim, bombayı verdim, bombayı verdim. Çok güzel. Bombayı verdim. Çok güzel kaçıyoruz. Aybars trambolinin orada buluşmak istiyormuş. Gidiyorum tramboline. Tabi sağ salim gidebilirsem. Geldim. Trambolinde zıplıyorum. Anam kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Adamlar dövecek beni. Kaçın. <laughs> Anam gene bombayım, yeter ama. Neredeler? Oğlum ben bu oyunda çok iyiyim. Dediğim anda bir yere sıkışmam. Birini gözüme kestirdim.
Arkadaşlar V P N'le girdiğimiz için oyun kasıyor bu arada. Lan hayır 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 hayır. Hayır. Patladım. Arkadaşlar Aybars kasmasa çok iyi oynayacakmış. Öyle diyor. Abi ben de hiç kasmıyor valla. Arkadaşlar ben de hiç kasmıyor valla. Ben ben çünkü V P N yerine Warp diye bir şeyle geldim. Ben Warp diye bir şeyle girdim. Yani bir nevi güvenli V P N diye düşünebilirsiniz. Hayır. Hiç kasmıyor. Hayır oğlum. Ay. Arkadaşlar Aybars sanırım kalitesiz V P N indirmiş. Adı Warp. Abi ama e, ben sana videodan sonra gösteririm nasıl indireceğini Aybars. Oğlum. <laughs> Aybars kalitesiz V P N bulmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu sevdiyseniz ee, şey yapabilirsiniz. Ee, like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Devamı gelmesi için like atıp abone olun. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olursanız eğer bu oyunda ismimi paylaşacağım ve isteyenler arkadaş isteği atacak bana. Ve onunla işte V P N olanlar atacak ve oyun oynayacağız birlikte V P N'lilerle. Ha? Ee, onu ben sana üç üç diye hatırlıyorum. Lan çok fazla fark yok sanki arkadaşlar. Ben üç aboneyim. <laughs> Abonelerini kaybetmişsin. Ha. Başlatma. Ha, kaçan olma mı? Oğlum o Juggernaut değil miydi? Anladım. Arkadaşlar yeni modumuz bu. İnşallah ben. Abi inşallah ben olurum ya. Abi. Ben bugün vallahi şanslıydım. Abi. Kim başlatma? O bilinmiyor şu anda. Başlatma ben değilim. Sen misin?
Sol tıkla uçuyoruz biliyoruz. Vuruyoruz. Koş. Başlatma uçuyor. Beyler uçun üstüne. Anam ben uçuyorum. Oğlum bu çok zıplıyor. Anam trambolinin altında sıkıştım. Fazla kültür altında ezildim. Nerede bu? Aa, şuraya kaçmış. Oha! Arkadaşlar bu arada bu oyunun editinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Bir kere vuramadım. Evet, yaparım. İstesem. Ne oluyor? Allah Allah! Beyler ben ahirete uçtum amına. Oğlum beni ahirete uçurdular. Oğlum adamın... Oğlum ben ahirete gittim. Adam beni ahirete yolladı. Öldüm. Öldüm ben. Ana ölenler yeniden doğuyormuş. Kanka. Oğlum. Bu arada başlatma beni ahirete yolladı. Videoda gözükmüştür. <laughs> Allah! Başlatma seni döveceğim. Nerede bu? Heh. Neden? Arkadaşlar trambolin orada buluşalım diyor Aybars. Ve buluştuk. Ben trambolindeyim. Allah başlatmayı. Gel buraya başlatma, öldüreceğim seni. Tamam, başlatmayı boş verdik arkadaşlar. Evet. Takip ediyorum. Takip ediyorum. Geldim. Evet. Zıp, basıyorum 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 basıyorum, çıktım. Çektim. Takip ediyorum. Arkadaşlar Aybars takip etmemi istiyor. Takip ediyoruz. Çıktım. Basıyorum. Çık. Çektim.
Şu anda Space'i kırdım şu anda. Oğlum Space'i kırdım. Space'i yok. Ben ben kralı öldürmeye gidiyorum. Ne? Ya bu ne? Uçuyor adam. Arkadaşlar adam hack açmış. Bunu da bugün tespit etmiş olduk. Oğlum onu sadece bence e, kral yapabiliyordur. Aybars binayı kırmayı deneyecekmiş. Öl! Öl! Hayır! Ben gene öldüm. Nasıl uçuracağım? Köprü uçurmayı deneyecekmiş Aybars. Arkadaşlar. Ve süre bitti. Süre bitti. Ben valla haritaya oy verdim. En sevdiğim harita bu benim. Aybars. Neredesin? Geldim. Oğlum senin karakterin niye? Niye iskelet oldu senin karakterin? Arkadaşlar Aybars gerçekten iyi bir kostüm almış. Sevdim. Mitikmiş. Kostüm mitikmiş arkadaşlar. Burayı seviyorum ya. Bu harita benim ilk oynadığım harita bu oyunu. Ee, e, katil katil. Herkes için ücretsiz. O ne? Herkes için ücretsiz ne? Ha? Of! Arkadaşlar tüm modlar var. Tüm modlar var diye biliyormuş Aybars. Anam ben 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 adama girdim. Ne? Pardon ben bacaya girdim diyecektim. <laughs> Ben adama girdim ne ya? Bacaya girdim. Baca mı? Nere? Oğlum ben evin çatısındayım. Ay Allah yalnız yalnızız. O ne? Lan dövüyorlar beni, dövüyorlar. Burada dövüş. Ben adamı kovalıyorum. Ben adam kovalıyorum. Tamam dur. Dur. Ben şu anda arkadaşlar evin kapısında buluşmamızı istiyor ama ben şu anda adam avlamaya çalışıyorum. Dur, adam avlamaya çalışıyorum burada.
Dur. Zaten adamı avlamaya çalışırken öleceğim galiba. Nerede? Heh. Anam. Evet, neredeyiz? Tam gördüm. Arkadaşlar Ay Aybars'ı takip edecekmişiz. Evet, evet. Çıktım. Allah! Girdim. Arkanda. Arkadaşlar bu arada Aybars'ın sesi size gelmiyor ama o bana diyor tamam. Arkadaşlar. A, sauna! Sauna! Sauna buldum. Beleş sauna. Beleş hamam. Arkadaşlar e, Aybars orası eskiden boşluktu diyor, lav olmuş diyor. Orası artık kardeşim, orası artık beleş sauna olmuş. Aa iyi. Arkadaşlar Aybars oraya düşünce harita boşluğuna düşüp ölüyordun diyormuş eskiden. Ben şu anda e, iz alacağım, iz. İz almak istiyorum ben. Heh, izin oraya geldim ben. Ne? Arkadaşlar lav olan yerde bir şey bulmuş Aybars. Geliyorum, neredesin? Evet geldim. Geliyorum. Arkadaşlar takip etmemiz gerekiyormuş Aybars'ı, bir şey bulmuş. Çıktım. Oraya mı çıkayım? Çıktım. Arkadaşlar Aybars takip ediyoruz. Geldim. Girdim. Bura nere lan? Bu ne? Asit! Aside gireceğim. Ver lan o kafayı, kendime takıp zombi olacağım. Arkadaşlar bu arada ee, nasıl olacaksın vampir? Arkadaşlar oğlum ben nasıl çıkacağım buradan arkadaşlar? Arkadaşlar bu oyun gerçekten eğlenceli bu arada. Ee, bu oyunun ismini açıklamaya ya da ee, video başlığına bırakırım. Ha. Arkadaşlar evin hain yerine ışınlanıyormuş diyor Aybars.
Arkadaşlar bu oyunda ben en çok şu tırmanmayı bir de şunu seviyorum. Aa yapamadım. Taç, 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 taç. Taç. Abi inşallah taç olurum ya. İnşallah taç olurum. O aşırı eğlenceli oluyor aslında. Arkadaşlar taç modunda taç olmak aşırı eğlenceli. <laughs> Arkadaşlar Aybars yanmış. Bu ne lan? Şömine! Kanka ben ahirete doğru zıpladım. Aa taç çok güzel. Taç aşırı eğlenceli. İnşallah taç olurum ya. Bugün çok şanslıyım. Allah! Hapse düştüm. Aa köyü müyüm? Köyü müyüm? Ben de köylüyüm. Aa, anam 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 anam. Adam, adam hayır düşüyorum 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 düşüyorum. Arkadaşlar Aybars Brawl Stars'ta çok şanslıymış ama bu oyunda değilmiş. Aha taç taç taçı yakalıyorum taçı yakalıyorum taçı yakalayacağım. Yakalıyoruz. Anam nereye tıkladım ben? Bekleyin. Ne oldu lan bana? Ne? Oyun kasmasa şu anda Aybars taçmış arkadaşlar. Oğlum sarı izi olanlar yüzünden taç aşırı karışıyor. Allah! <laughs> Aybars bir yerini yakacakmış. Ya anam bu ne? Gel buraya. Allah beni adamlar aşağı itti. <laughs> Taç pusuna mı düştü? Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Yakalayacağım. Yakalayacağım. Arkadaşlar bu çok zor. Am <laughs> Arkadaşlar harbiden Aybars'ın dediği gibi bu Spiderman. Aybars Spiderman'mış diyor. Yakalayacağım. Yakalıyorum. Çok az kaldı. Adama çok az kaldı. Yakalayamadım. Hayır. Heh. Arkadaşlar Aybars bir şey diyor. Ee, video yirmi birinci dakikaya geliyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kapanışımızı yapıyoruz. Bugün farklı bir kapanış yapacağız. Ee, sevdiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Yani bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.